Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de 3 yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçta alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın ilk işlem günü dolar TL paritesiyle başlayalım. Dolar kuru Ukrayna-Rusya savaşında 11 gün geride kalırken yükselmeye devam ediyor. Dolar TL kuru haftayı 14.24 seviyesinden kapatmasının ardından yeni haftanın başlangıcında 14.42 seviyesine kadar yükseldi. Kur şu sıralarda gördüğünüz gibi 14.33 seviyesinde el değiştirmeye devam ediyor. Türk lirasında kamu tarafından yavaşlatılan değer kaybına rağmen enerji maliyetindeki yükseliş ve artan enflasyonda uygulanan politikalara ilişkin endişeler de bir taraftan artmaya devam ediyor. Küresel piyasalarda Rusya-Ukrayna savaşına dair gelişmeler ve bunun ekonomiye yansımaları gündemin odağındaki yerini korurken belirsizliklerin sürmesiyle oynaklıklar ve karışık seyrinde yeni haftanın fiyatlamalarında etkili olması bekleniyor açıkçası. Dolar endeksine baktığımız zaman 22 ayın zirvesine yükselmiş durumda ve 99.213 seviyelerini gördü arkadaşlar. Geçen hafta yayımlanan ABD işsizlik verileri işsizlik oranlarının %3.8 düşerek 2 yılın dip seviyesine gerilediğini göstermişti. Ancak bu hafta yayımlanacak olan enflasyon verilerinin enflasyonun yıllık artışının %7.9'u bulduğunu göstermesi bekleniyor piyasalar tarafından. Öbür yandan Türkiye tarafına baktığımız zaman da tüketici enflasyonu Şubat'ta %54.44'e yükselirken ekonomistler zirve tahminlerini %55'ten %65'e doğru yükseltmiş durumda. Merkez Bankası'nın %14 olan politika faizi göz önüne alındığında negatif reel faizin 50 puana önümüzdeki aylarda yaklaşacak olması da riskleri arttıran bir başka önemli faktör olarak karşımıza çıkıyor. Öbür yandan yine koronavirüs salgının yıkıcı etkileri henüz tam olarak atlatılamasa da ekonomik toparlanmanın açıklanan verilere yansımaya başladığı arkadaşlar son dönemde Rusya-Ukrayna savaşı ve bu kapsamda giderek sertleşen yaptırımlar piyasalarda dengeleri yeniden bozmuş durumda. Savaşın ve buna bağlı olarak yaptırımların etkileri devam ederken başta petrol ve buğday olmak üzere yükselen emtia fiyatları özellikle salgın sonrası merkez bankaları ve dünya ülkelerinin en büyük sınavı olan enflasyon kaynaklı tedirginlikleri arttırmaya devam ediyor. Yine arkadaşlar Merkez Bankası'nın kapsamını yılbaşında genişlettiği kamu iktisadi teşebbüslerine döviz satışı Şubat ayında 5.37 milyar dolar ile yeni bir rekor seviyeye çıktı. Merkez Bankası'nın verilerine göre sadece son 4 ayda büyük bölümü BOTAŞ'ın oluşturduğu kitlerin döviz talebinin 15.1 milyar doları piyasaya girmeden doğrudan Merkez Bankası'nın rezervlerinden karşılanmış oldu bu şekilde. Türkiye'nin enerji faturası aylık 8 milyar doların üzerine çıkarak rekor kırarken tutarın her ay bu Merkez Bankası rezervlerinden karşılanan miktarı da arttırıyor arkadaşlar. Özellikle artan enerji maliyeti ve bunun rezervlerle karşılanacak olması Türkiye'nin cari fazlaya odaklı ekonomi politikasına yönelik endişeleri ise bir taraftan tetiklemeye devam ediyor. Yine diğer taraftan arkadaşlar bugün özellikle arkadaşlar Rusya-Ukrayna müzakerelerinin 3. turunun bugün gerçekleşebileceği belirtiliyor. Yine bu hafta arkadaşlar Avrupa Merkez Bankası toplantısı var. Yine ABD'de TÜFE ile işsizlik maaşı başvuruları öne çıkan gelişmeler arasında. Grafik üzerinde incelemek gerekirse zaten arkadaşlar burada 13.70'ten almış olduğu destekle beraber yukarıya gidişatını sürdürmeye devam ediyor. En son 14.25 direnç seviyesini yukarıya kırarak arkadaşlar gün içerisinde 14.40 seviyesine kadar yükselmeyi başardı dolar kuru. Burada yukarıdaki 14.50 seviyesi kadar arkadaşlar burada direnç seviyemiz 14.50. 14.25 seviyesi üzerinde alım yapanlar 14.50 seviyesine kadar burada kar satışlarının gelebileceği bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. 14.50 seviyesi zaten üstü 15 seviyesine kadar yukarı çıkma potansiyeli devam ediyor. Hem Türkiye'de enflasyonu göz önünde alınırsak burada reel faizlerin negatif olduğunu göz önüne alırsak arkadaşlar kurdaki yükseliş devam edecektir. Ne zaman ki Rusya-Ukrayna savaşı arası savaşı ılımlı olmaya başlarsa arkadaşlar buradaki da bir geri çekilme görebiliriz. Fakat her ne kadar kamu arkadaşlar dolar TL grafiğine müdahale etmeye devam etmiş olsa da dolar kuru arkadaşlar gördüğünüz gibi yükselmeye devam ediyor. Geri özellikle burada 14.25 seviyesi üstlerine alanlar 14.25 seviyesinin aşağısında kesinlikle stop losslarını koyması gerekiyor. Çünkü geri çekilmelerde 14 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli var. Yani baktığımız zaman arkadaşlar dolar TL grafiğine yükselişin devam ettiğini, yükselen trendimizin devam ettiğini görebiliriz arkadaşlar bu şekilde. Biraz da altın tarafına bakalım. Altın tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar burada jeopolitik risklerle birlikte altın fiyatları da tırmanışını sürdürüyor. Yeni haftaya yükselişle başladı ons altın. Rusya-Ukrayna arasındaki krizin tırmanmasıyla yatırımcıların güvenli liman olarak görülen varlıklara yönelmesinin ardından yükselerek bir ortalama arkadaşlar 1,5 yıldır ilk defa 2000 dolar seviyesine aşmış durumda. Ons altın daha sonra Baktığımız zaman 2000 dolar aşmasının ardından tekrar bu seviyenin altına çekildi arkadaşlar. Sabah baktığımız zaman 1998 seviyelerinde şu an hareket ediyor arkadaşlar. Diğer yandan piyasalar ABD tarafından gelecek olan gelen tarım dışı istihdam verisini takip etti geçtiğimiz günlerde. Gelen veriye göre Şubat'ta ABD'de tarım dışı istihdam 678 bin artmış durumda. İşsizlik oranı ise %3.8 gerileme gerçekleştirdi. Dolar endeksi verinin ardından güçlenmeye devam etti ve bu sabah 99.213 seviyesine kadar yükseldi arkadaşlar. Ancak güçlenen dolara rağmen savaş endişeleri fiyatlamalarda hala ön planda olmayı sürdürüyor. Ek olarak baktığımız zaman piyasalar Fed Başkanı Powell'ın ABD Kongresi'nde gerçekleştirdiği konuşmaları takip etti. Bu konuşmalarında Powell Mart ayında 25 baz puanlık faiz artışı sinyali verdi. Fakat bu konuşmalara ve sinyale rağmen Rusya-Ukrayna savaşı Fed'in daha temkinli adımlar atmasına neden olabilir bu şekilde. Yine diğer taraftan dediğim gibi Rusya-Ukrayna arasında bu hafta 3. Görüşmenin gerçekleşmesi bekleniyor. Müzakereden çıkacak karar arkadaşlar küresel piyasaların seyri açısından önemli olmaya devam edecek. Burada grafik üzerinde incelemek gerekirse ons altında 1970 seviyesinin bölgesinin aşılmasının ardından 2000 seviyesine kadar yükseldiğini test ettiğini gördük zaten. Sabah saatlerinde biraz da olsa geri çekilme olarak geri karşımıza çıkmıştı arkadaşlar. 1970 seviyesi burada direnç olmaktan çıktı ve rol değiştirerek şu anda destek konumuna geldi. Savaşın bu şekilde devam etmesi arkadaşlar 2000 seviyesinde kırıp 2030 seviyesine kadar yükselmesine ve ons altının tekrar yeni rekorlar getirmesine sebep olacaktır. Çünkü bu şekilde hem jeopolitik risklerin etkisi arkadaşlar özellikle ons altın, petrol ve diğer emtialarda inanılmaz bir yükseliş kaydediyor. Özellikle ons altında arkadaşlar hala baktığımız zaman burada güvenli liman olarak kendisini öne çıkartıyor arkadaşlar. 2000 seviyesinin şu an hemen aşağısında seyrine devam ediyor. 2000 dolar seviyesini geçmesi durumunda alımlar tekrar hız kazanarak 2030 seviyesine kadar çıkma potansiyeli var. Eğer 2000 seviyesinin aşağısında 4 saatlik grafiklerde mum kapanışları yapmaya devam ederse 1970 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli var arkadaşlar. Burada ons altında dolar kuru gibi her geri çekilme alım fırsatı olarak karşımıza çıkmaya devam edecektir. Biraz da gram altın tarafına bakalım. Gram altın tarafına baktığımız zaman da ise arkadaşlar hem burada ons altın fiyatı ve dolar TL kurumundaki artıştan destek olarak Cuma günü biliyorsunuz 900 liranın üzerine zaten çıkmayı başarmıştı. Haftayı da 878 liradan kapatmıştı arkadaşlar gram altın. Gram altın fiyatı bugün 921 seviyesini görmüştü burada baktığımız zaman. Şu anda baktığımız zaman arkadaşlar tekrar 920 seviyesinde, 921 seviyesinde yakın bir şekilde fiyatlamaya devam ediyor. Zaten burada Baktığımız zaman arkadaşlar özellikle 830 seviyesi, 865 seviyesi kritik bir direnç olarak karşımıza çıkıyordu. Bu direnci kırdıktan sonra buranın üzerinde hareket etmeye devam etti ve 900 TL'nin üzerine geleceğini zaten burada belirtmiştik ve 9 seviyesini kırdı. Şu an 920 seviyesine kadar, bir önce 918 seviyesine kadar çıkmıştı zaten burada da gördüğünüz gibi. Tekrar bu seviyeyi kırarak arkadaşlar 950 seviyesinin üzerine çıkma potansiyeli bulunuyor gram altının. Özellikle gram altında pusuda bekleyen arkadaşlar 920 seviyesinin üzerine geçmesiyle alımlar ön plana çıkacaktır karşımıza. Aşağısında ise 920 seviyesinin aşağısına tekrar gelmesiyle beraber geri çekilmeler 900 seviyesine kadar gelebilir arkadaşlar. Biraz da gümüş tarafına bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar kademe kademe zaten burada direnç bölgelerini, direnç seviyeleri kırmaya devam ediyor. Ons altından destek bularak, yükseliş bularak arkadaşlar küresel piyasalardaki emtia fiyatlarının yükselmesinden destek bularak gümüş de gümüş dolardır grafiği de arkadaşlar yükselişine devam ediyor. En son burada biliyorsunuz 23.80 seviyesine kadar geldikten sonra buradan desteğini alaraktan burayı kırmış oldu bütün seviyeleri. Şimdi 25.50 seviyesine arkadaşlar yukarı yönlü kırdı ve 26.15 seviyesi arkadaşlar burada direnç haline geldi. Bu seviyenin kırılması durumunda 26.70 seviyesine kadar yükselme potansiyeli devam ediyor. Alımlar için özellikle 26.15, 26.14 seviyesinin geçilmesini beklemek daha mantıklı. Geri çekilmelerde ise 25.53 seviyesinin aşağısına kalıcı mum kapanışları bırakması durumunda ise 24.87 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli devam ediyor arkadaşlar. Biraz da Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafına baktığımız zaman günlük baktığımız zaman arkadaşlar %3.8 düşüşle 38.000 dolara kadar geriledi arkadaşlar. Geçen hafta yaptırımlar sebebiyle Rusya'dan talep artışı olacağı beklentisi vardı özellikle biliyorsunuz. Rusya'nın bu şekilde ambargoyu Bitcoin'le aşma potansiyeline karşılık bu şekilde 45.000 doların üzerini görmüştü zaten Bitcoin baktığımız zaman. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fakat özellikle kar satışları, bu bölgeden gelen kar satışları ve Fed Başkanı Powell'ın Mart'ta faiz arttırımının uygun olacağını açıklamasıyla tekrar Bitcoin düşüşe geçti arkadaşlar. 200 günlük hareketli ortalamasının da aşağısında şu an zaten Bitcoin hem teknikte hem temelde çok güçlü bir tablo olarak karşımıza çıkmıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. 45.000 burada maksimum gideceği seviye. Şu an 38.000 seviyesinde arkadaşlar. Burada geçen günde bu seviyelere kadar düşüp buradan desteğini alıp 45.000'lere kadar yoluna devam etmişti. Alım için arkadaşlar baktığımız zaman burası ara destek olarak karşımıza çıkıyor. Yani 38.000'in hemen üstü. Alım için güzel bölge olabilir aslında. Yani burada stop loss'larımızı kesinlikle 38.000 seviyesinin aşağısına düşmesiyle stop loss ayarlanabilir. 37.500 seviyesinin aşağısı 38.000 arası. Baktığımız zaman 39.500 tekrar kırması durumunda 43.000 45.000 seviyelere kadar tekrar yukarıya yönlü bir hareket gerçekleştirebilir arkadaşlar Bitcoin. Fakat dediğim gibi genel olarak güçsüz olmaya devam ediyor arkadaşlar. Biraz da gümüş TL tarafına bakalım.
Gümüş TL tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar 12.09 seviyesine kadar, 12.10 seviyesine kadar burada yükseldiğini görüyoruz zaten. Burada 11.75 arkadaşlar aşağıda kritik bir destek seviyesi haline gelmiş durumda. 11.75 üstünde kaldığımız sürece yukarıda hem dolar kurunun yukarıya çıkışından dolayı hem de küresel piyasalardaki gümüş fiyatlarının yukarı çıkmasından dolayı burada 12.10 seviyesini kırma ihtimali hala çok yüksek. O yüzden yukarıda 12.40 seviyesine kadar yükselebilir arkadaşlar gümüş TL grafiği de. Çünkü özellikle dolar kurundan yükseliş bulması bekleniyor. Çünkü şu an baktığımız zaman hem enflasyon hem de negatif reel faizlerin ön planda olması dolar kurunu tetikleyeceği için arkadaşlar özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın şu an dolar rezervlerinde de dolar getirisini de engelleyeceği için böyle bir durumla karşı karşıyayız. O yüzden gümüş fiyatları da yükselme potansiyeli hala devam ediyor. Tekrar yeni alım için bekleyenler özellikle 12.10 seviyesinin kırılmasıyla yukarıda alım pozisyonlarını daha da arttırabilirler. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Olası bir durumda 11.75 seviyesinin aşağısını kırması durumunda da arkadaşlar bu yükseliş trendimizin kırılmasıyla beraber tekrar 11 seviyelerine kadar geri çekilme potansiyeli var. Fakat şu an bu biraz daha uzak bir tahmin arkadaşlar. O yüzden yükseliş ivmesi hala devam ediyor gümüşe baktığımız zaman. Analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.